Doktor Abdülkadir Turan. Cenazeyle uğraşmak mı, dirileri ihya mı? Şikâyet, kimi zaman bir direnişse de kimi zaman etkisiz bir yakınma, kimi zaman sadece kendini sorumluluktan kurtarma rahatlığı, kimi zaman da fitnedir. Toplumun içinde bulunduğu ve şevkle süründürdüğü halden şikayet ediyoruz. İyi de her birimiz kendi imkanları ölçüsünde bu topluma ne verdik? Ona ne götürdük de başımıza çaldı? İslam dünyasında ıslahla ilgili geçmişten bu yana üç ana akım var. Yüzü dışarıya dönük olup İslam'a davetle uğraşanlar, yüzü içe dönük olup toplumu dışlamadan irşatta bulunanlar, yüzü içe dönük olup toplumdan sürekli şikayet ederken toplumu ıslaha yönelik bir hasenatı bulunmayanlar. İslam aleyhinde planlama yapanların gayesi İslami hizmetleri bu üçüncü grupta toplamak. Böylece İslami mücadeleyi batıdaki sosyalist gruplarla aynı tonda sadece şikayet eden, eleştiren, yakınan etkisiz yapılara dönüştürmektir. Bu başı gaflet, sonu felaket olan yanlış bir güzergah. Yıllar önce bu toplumda umut yok, bu toplum öldü diye şikayet eden ve tutumuyla gayet barışık bir köy camisi hocasıyla sıkça sözünü ettiğim bir diyaloğum olmuştu. Hocam, çocuklara Kur'an-ı Kerim'i ders veriyor musunuz? Camiye geliyorlar mı ki ders vereyim? Hocam, cuma vaazında anlatsanız, kırkı bulamadığımız için kılmıyoruz. Hocam, kırk olmadan da maslahat adına başka mezheplere uyarak kılamaz mıyız? Öyle yollara giremeyiz. Hocam, köy insanı mevlid dinler. Mevlidi irşada vesile kılsanız öyle şey olur mu? Bidatten hayır gelmez. Diyalogumuz mealen bu şekilde ve neticesiz yol alınca belki irkilir diye hürmetsizliğe yol vermeden hocam ölen biziz, toplum değil dedim gülerek. Estağfurullah, ölen biziz, siz değil diye karşılık verip geçti. Hakikaten dehşet verici bir diyalogtu. Daha önce bu tür sahneleri yaşamasaydım daha da irkilirdim. Bugüne gelelim. Yıllardır ara ara konuşulur. Şunun cenaze namazı kılınmasın, bunun cenazesi kapıdan çevrilsin. Dolaylı yollardan reform cüreti veya kurnazlığı içinde olanlardan gelen bu tür önerileri gördükçe ister istemez soruyorsunuz. Bugüne kadar kaç kez yüzümüzü cami cemaatinden cami cemaatine yönelik tartışmalardan Boğaziçi yalılara, İzmir, Edirne ya da Ankara Ümitköy çay yolunda maneviyatsızlıktan çökenlere seslendik. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin beled ehli eşrafına da Badiye ehli Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh'a da seslenebilmiştir. Çünkü bütün insanlığın peygamberidir. Buna karşın bugünün dünyasında Müslümanlar olarak Londra, Moskova, New York bir yana burada sözü edilen semtlerin insanına seslenebilecek bir dil, öz değil, şekil bakımından geliştirdik mi? Gencecik insanlar İslami şuura ermişken az buçuk maddiyatla sınıfları değiştiğinde o dünyaların insanlarını etkilemek yerine oralara kayma sorunu yaşamıyorlar mı? Bugün Diyanet, ilahiyatlar veya diğer ilgili resmi ve sivil kurumların uğraşacağı bir şey varsa onun bunun cenazesi değil, dirisinin dirilişi, ihyası olmalıdır.